Türkiye'de hiç olmayan, tanıtımının hiç olmadığı SRV 700'ün ufak bir tanıtımını çekelim dedik. Makineyi ilk önce bir dolaşalım şöyle. Makine buradan plakadan dolayı, plakanın yapısından dolayı çok güzel durmuyor arkadan. Şimdi arka lastik 150. Şöyle gösterdim size. Bir saniye. 150 80 16. Arka tek disk. Kayış aktarma. Ön çift disk. ABS'li. Ön lastik 130. 130 90 16. QJ motorun kendi ürettiği <clears throat> kaliperler var. Yalnız bu fren hortumları ilk buraya gelmiş. Buradan oraya geçmiş. Yani ortadan ikiye ayrılmamış. O biraz saçma geldi. Radyatörümüz. Blok tamamıyla kapalı. O biraz hoşuna gitmeyebilir bazı kişilerin. Granajla kapatmışlar bloğu. Hayvan gibi katalizör var şurada. Ama yine güzel. Yine hafiften böyle ufak bir egzoz patlatıyor. Evet. <clears throat> Sele rahat. Ben 1.87 falanım. Gayet güzel bir oturuşu var. Ha, tabii uzun yolda biraz bel ağrıtabiliyor. Şu kısmı bel yaslanıyor. O yüzden şehir içinde falan biraz ağrı yapıyor da uzun yolda bu tarafa yaslandığınızda pek ağrı yapmıyor. Depo 16 litre. Aynalar aşağıdaydı. Bu aynalar aşağı taraftaydı. Bu ayna buradaydı. Aşağı bakıyordu. Aşağıda olduğu için bilekler orayı kapatıyor ve bu sefer hiçbir şey gözükmüyordu. Biz de yukarı aldık. Farlar inanılmaz yeterli. İnanılmaz yeterli bir ışığı var. Gündüz de fark ediliyor, gece de inanılmaz fark ediliyor.
Motor 72 beygir. 8000 devirde 72 beygir güç veriyor. 6400 devirde sanırım da 68 Nm tork veriyor. İnanılmaz bir şey yani. Kayışlı olmasına rağmen birinci viteste, ikinci viteste, üçüncü viteste full sarıyor. Yani kullanacak kişinin gerçekten sağlam bir motor bilgisine ihtiyacı var. Tecrübeye ihtiyacı var. Egzoz çıkışları şöyle. Makine yani güzel duruyor yani. Neyse. Koruma kapakları falan harbiden kaliteli motor yani. Sadece 3500-4000 devir arasında şuradan bir yerden, buralardan böyle 3500-4000 devir arasında böyle bir zırıltı geliyor. Onun kaynağını tespit edemedik. Yüksek ihtimalle çok fazla plastik aksam olduğu için bir taraf şaseye değiyor. O şasedeki titreşimle beraber ses yapıyor. Şöyle kadranımıza geçelim. Anahtarımız direkt bir şey var. Gidon kilidimiz var. Sonra sol çevirince gidon kilidi, bastırıp çevirince gidon kilidi. Ha, bir de şurada şarj yerimiz var. USB Type-C şarj aleti yeri. Çok gerekli mi? Telefon kullanıyorsun, uzun yola gidiyorsan bağlarsın bir tane telefon aparatı, orada kullanırsın. Ayarlı debriyaj var. Ayarlı ön fren var. Kadranımızı açtık. Enjeksiyon devreye girdi. Şöyle bir kadran bizi karşılıyor. Ondan sonra her şeyi gösteriyor. Sadece lastik basınç uyarısı yok sanırım. Saat ayarınız, vites göstergeniz, hızınız, hararetiniz, benzininiz, devriniz, işte yağ, selektör, uzunlar, ABS, motor arızası falan filan. Buradan uzun, kısa. Bunlar sinyallerimiz, kornamız. Korna böyle. Dörtlü flaşörümüz. Elektrik kesip açma, motoru da çalıştırma. 1.4 Egea'lar gidemiyor yine maalesef. Neyse. Buradan çoğu kişi bunu bilmiyor sanırım. Yani inanılmaz bir kadranı var. Şuradan Enter'a basılı tutuyorsunuz. Buradan size bir kod geliyor. Android ve iOS için Carbit Ride uygulamasını indirdikten sonra uygulamadan kodu tarattığınızda telefon yansıtma açabiliyorsunuz. Telefonunuzu kadrana yansıtabiliyorsunuz. Navigasyon uygulamanın, motor uygulamasının, motorun Carbit Ride uygulamasının kendi navigasyonu var. Navigasyon üzerinden aynı şekilde buraya her şeyi yansıtıp GTA ekranı gibi, GTA map'i gibi aynı öyle bir ekran geliyor. Müthiş bir şey. Gerçekten uzun yolda, yani yol bilmiyorsanız inanılmaz işe yarıyor. Her şey, aramaları görebiliyorsunuz. Yani çaldığınız müziği değiştirebiliyorsunuz. Çok çok müthiş bir kadran yapmışlar yani gerçekten. Ondan sonra buradan çıkışı nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Ha, Enter'a basılı tutunca tekrardan çıkıyormuş. <clears throat> Bir de ufak bir ses açalım. Motor boşta.
Motorun gayet güzel bir sesi var. ATV seslerine benziyor biraz. ATV'lerin sesine benziyor ama çok da benzemiyor yani. Devirlenmeyi de gösterelim. Makine böyle. Ya tek sıkıntı bunlarda gerçekten teknolojik olması. Herhangi bir sıkıntı da eski düzenli kara düzen makinede herhangi bir sıkıntı olduğu zaman kurtarabilirsiniz. Ama bunda yani bir bozuldu mu kurtarma şansınız yok maalesef. Bloğun içi pek gözüküyor mu bilmiyorum. Valla böyle. Çok fazla belli bir şey olmuyor ama. Monoşok. Güzel amortisörler var. Arka taraf çok güzel. Yani pek yani şey yapmıyor ama yine kurtarıyor. Güzel. Biraz sertlik ayarı yapabiliriz burada aslında ama şu an için beni kurtarıyor. Ön amortisörler mükemmel. Marzocchi ön amortisörler kullanılmış. Şöyle. Gerçekten ön amortisörler çok sağlam, motoru yere yapıştırıyor. Aynı şekilde başka bir şey pek kalmadı sanırım. Onun dışında buradan pek ayarlama olmuyor. Böyle bir makine. Tek sıkıntısı işte yakıt tüketimine gelirsek, yakıt tüketimi bir tık fazla gelebilir belki. Yani 250'likten bu motora geçtim ben. İnanılmaz bir yakıt sarfiyatı olduğunu gördüm. Gerçekten inanılmaz bir yakıt sarfiyatı var. Şehir içinde 100 kilometrede 8 litre. Yani uzun yolda 100 kilometrede 6, 6, 6,5 litre, 7 litre civarında yakıyor. Gerçekten yakıyor yani bu makine. Ama yaksın. Çünkü gidiyor. Top speed şu an 205 gördüm. 6. vites 7000 7500 devirde 205 kilometre hızı gördüm. Ondan sonra kapattım ama biraz bassak daha giderdi, önümüze taksi atladı. Her zamanki gibi. 220'ye kadar yüksek ihtimalle top speed olarak yolu var. 220-225 kadar yüksek ihtimalle görecek, onu daha göremedik. Şöyle de bir şey var. GPS'ten aynı şekilde GPS'i açmıştım. GPS'ten hızını test etmek için. Yaklaşık 10 ila 15 kilometre arasında bir kilometre sapması var.
Bu düşük hızlarda pek yok. Yani yüzü geçene kadar pek bu sapmayı vermiyor. Yani düşük sapmalar. Ama yüzü geçtikten sonra gerçekten 10-15 kilometre arası bir sapmaya uğruyor motor. O biraz can sıkabiliyor ama kimin umrunda? Hızlı yaşa, hızlı ölmeyeceğiz. O yüzden çok da hızlı gitmenin manası yok yani. <clears throat> Herkes hızlı gittiğini zannedebilir. Ama yavaş da gitsek olur. Lastikler CST geliyor. Güzel. Üstüne gelen lastik harbiden çok güzel. Islak zemine girdiğimizde soğuk da olsa, ıslak da olsa gerçekten az bir şey kaydırıyor. Ondan sonra tak diyor tutuyor zaten. Ya motorda şöyle bir sıkıntı var. Yani şu ayak koyma yerleri yani ne bileyim ya. Biraz daha önde olsaymış, yani şurada olsaymış mükemmel olacakmış ama hani bazen kendinizi koltukta biraz öne aldığınızda MT7 sürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Biraz geriye aldığınızda evet chopper sürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Gazı açtığınızda diyorsunuz ben ne sürüyorum böyle? Yani chopper mı sürüyoruz, racing mi sürüyoruz? Biraz kafa karıştıran bir alet yani sıralı silindirden. Ya bu zaten sıralı silindir. RKS buna tanıtımlarında V-Twin demiş. Alakası bile yok. Lavuklar motordan anladığı yok. Sıralı silindir. MT7 bloğu gibi takma. Yani MT7 bloğunu chopper'a takmışlar. Öyle bir makine. Yani güzel. Genel olarak gerçekten güzel makine. Tek sıkıntısı işte dediğimiz gibi yakıt sarfiyatı. Yakıt çok baba. Yakıt çok yani. Ama motor böyle dışarıdan gözükürse şöyle makine gerçekten güzel yani. Güzel bir duruşu var. Herkese hayırlı günler.